Yepyeni bir haftadan herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz haftalarda iç içe döngüleri öğrendik. Bu haftada iç içe döngülere örnek olarak e, çok keyifli bir e, bölümümüz var. Ders onla başlayacağız bu hafta. E, Frozen'da iç içe döngüler. E, örneklerimizi yaparken tekrar etme fırsatı bulalım. Bu hafta sizden ders on, ders on bir ve ders on ikiyi tamamlamanızı istiyorum arkadaşlar. E, bu hafta üç bölüm yapacağız. E, o yüzden bu hafta farklı bir etkinlik yapmayacağım. E, sadece Code nokta org üzerinden devam edeceğiz. Ders ondan şöyle e, üçüncü seviyeyle başlayalım. Bir örnek olarak göstereyim. Evet, e, şöyle bir ekranımızı büyütelim. Öncelikle e, ekranda bize verilen şekli çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilgisayar bize ne vermiş? Önce onu bir görelim. Çalıştıralım. E, bu yapılan bir, iki, üç, dört, beş, altıgenin e, sadece küçük bir kısmını yapıyor. O zaman ben e, tamamını yapması için bunun altı defa tekrarlaması gerektiğini düşünüyorum ve ona göre şu şekilde bir deneyelim. E, deneye deneye yapıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bakın şurada bir şekli yaptı. İkinci burasıdır çok büyük ihtimalle. üç, dört, beş, altı. E, bu şekilde altı kere tekrarlayarak buranın tamamlanabileceğini düşünüyorum. Bir deneyelim. Gördüğünüz gibi şu araları sayarak kaç defa tekrarlamanız gerektiğini algılayabilirsiniz. E, burayı da bir çalıştıracağım. E, ama cevabını yapmayacağım arkadaşlar. Siz bulun çünkü bölüm çok kısa. Şöyle bir çalıştıralım. Büyütelim önce. Bir çalıştıralım. E, gördüğünüz gibi sadece bu çubukları yapmış ve uç kısmına kareler yapmamış. E, bu kareleri lütfen, yani nereye yapmamız lazım? Şuraya gelmeden önce, yani bu bir döngüyü bitirmeden önce diğer döngünün iç kısmında yapmanız gerekiyor. Her bir e, sivri kısmın ucuna bir kare çizmeniz gerekiyor. Bunu nerede çizmeniz gerektiğini düşünün. Doğru yere eklemiş olun. E, kareyi nasıl yapıyorduk? İleri taşı sağa dön, ileri taşı sağa dön şeklinde. Ee, yine burayı da döngü kullanarak dört defa tekrarlayarak yapabilirsiniz. Bu kısımda biraz uğraşmanız gerekiyor. Ee, Elsa çok keyifli ve farklı bir bölüm gördüğünüz gibi. Ee, bu Elsa'nın bölümünü, yani ders onu tamamlamanızı istiyorum. Şimdi ben e, on birinci seviyeye geçiyorum arkadaşlar. on birinci seviyede birkaç örnek çözerek yine bölümümüze devam edelim.
Şöyle on birinci seviyede birinci bölümü açalım. Ee, burada da bir çiftçi döngüler var arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Ee, çiftçinin amacı şu şekilde, eğer bir yükselti varsa bu yükseltiyi çıkarmak. Eğer çukur varsa da çukuru doldurmak. Bunu daha önceden okuldaki derslerimizde yapmıştık. Çiftçinin amacı bu. Şu an burada bir yükselti görüyorsunuz ve sayısı belli. Bakın bir defa olduğu belli. Burada bazı yerlerde sayı belli olmayabilir, soru işareti olabilir ya da ona kadar e, çoğalabilir. Yani on defa çıkarmamız gerekebilir. E, buradaki sayıyı dikkate almalıyız. O zaman bir, iki, üç, dört defa ilerleyeceğim. İlerlememi bir defa izin vermiş. Bakın ikinci bloğu alamıyorum. Gördünüz mü? Ünlem verdi. dört defa ilerlemem gerekiyor. dört defa ilerledim. Ardından bir defa çıkarmam gerekiyor. Eğer burada on tane olsaydı on defa çıkar şeklinde şöyle belirtebilirdim. Ama bir defa çıkarmam yeterli. Çünkü bir adet var. O yüzden çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bölümü tamamlamış olduk. Dediğim gibi hedefimiz ne? Eğer çukur varsa, bakın burada da yine sayı belirtmiş altı tane. Eğer çukur varsa çukurları dolduruyoruz. Eğer yükselti yani tümsek varsa da e, buradaki toprakları çıkarıyoruz. Sayısı önemli. Buradaki sayıya dikkat edin. E, altı ya da bir, iki, üç, dört, beş, ona kadar devam edebiliyor. O kadar tekrar etmeniz, yani o kadar işlem yapmanız gerekiyor. Sayıya dikkat edelim. Bu bölümü ben yapmayacağım. Ve şöyle dördüncü bölümde bir video var. Bu videoyu birlikte izleyelim arkadaşlar.
While loops are pretty similar to what you do in everyday life. Imagine you are washing your car. You will keep scrubbing until it's clean. So while it's not clean, continue to scrub. So you're evaluating these things all the time. Hey there, we've got a new loop to help your farmer out. It's called a while loop. It's pretty simple, actually. While a statement at the top is true, do something. For example, while there's a pile, remove one shovelful. Go ahead and give it a try with your farmer.
Evet, e, videomuzda aslında bize çok önemli bir bilgi verdi arkadaşlar. E, while loop ne demek? Aslında siz burada e, şöyle bir dokuzuncu seviyeye gidelim. Burada örnek üzerinde göstereyim. E, while loop ne demek? Bir işlem olduğu sürece devam ediyoruz. Yani e, mesela şöyle söyleyelim. Şu bir while loop örneğidir. Yani ileride yol olduğu sürece devam et. Az önceki e, videoda anlatıldığı gibi arabasını temizleyen adam arabada kir olduğu sürece o kiri temizlemeye çalışıyor. Ama kir yoksa hala o kiri temizlemeye çalışmıyor. Burada da olduğu gibi eğer ileride yol varsa yola ne yapmamız lazım? İleri doğru gitmemiz lazım. O zaman ileride yol olduğu sürece ilerle diyebilirim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa ileri gidecek ve ileride yol olmadığı için daha fazla ileri gitmeyecek. Ve burada ne yapmalıyım? Bir çukur var. Bu çukuru doldurmalıyım ve sola dönmeliyim. Ardından tekrar bu işlemi yapmalıyım arkadaşlar. İleride yol olduğu sürece ilerlemeliyim. Tekrar sola dönmeliyim. İleride yol olduğu sürece de ilerlemeliyim. Sola dönmeliyim derken bu işlemi bir, iki, üç, dört defa tekrarlamalıyım. Çünkü e, bakın burada yol sayısı, yani şu adım sayısı farklı farklı gördüğünüz gibi. Aslında bir döngü kullanmam çok zor burada. Çünkü hep biz döngü kullanırken yolun sayısını biliyorduk. İşte beş defa ilerle, e, nektarı al, sola dön şeklinde devam ediyorduk. Ama burada öyle değil durum. Burada önce iki, dört, altı, yedi defa ilerliyor. Sonra bir, iki, üç, dört defa ilerliyor. Sonra bir, iki, üç, dört vesaire vesaire. E, farklı farklı yürüme var. Ama bunları bile döngü içine alabildiğime göre bu döngü, yani şu ileride yol varsa döngüsü bir while loop döngüsüne örnektir. Bunu ileride değil solda yol varsa da diyebilirdim. Ya da delik olduğu sürece doldur, yığın olduğu sürece çıkar şeklinde de yapabilirdim. Yani e, burada e, delik sayısını bilmeyebilirdik. Bize bir olarak belirtmiş ama burada soru işareti olsaydı bir tane mi var, on tane mi var bilemeyecektik. O zaman ne yapacaktım? E, delik olduğu sürece doldur, yığın olduğu sürece ise çıkar diyecektim. Böylece e, kaç tane delik olduğunu bilmeme gerek yok. Eğer delik varsa dolduracak, yoksa çıkaracak. Bir çalıştıralım bakalım. Bakın ilerideki yolu kontrol ediyor. Önünde e, sinyallerle belirtiyor zaten. İleride yol var mı diye bakıyor. Yol olduğu sürece ise devam ediyor. Yol olmadığında bir alttaki bloğa geçiyor. Şimdi devam ediyor. Yine yol var mı diye bakıyor. Ve yol olmadığında bir alttaki bloğa geçip deliği dolduracak.
Burada niye hata verdi arkadaşlar? Çünkü ben buradaki döngüyü koyar koymaz e, buradaki sayıyı değiştirmeyi unuttum. bir, iki, üç, dört defa ilerlemesi gerekirken biz beş defa ilerlemesini söylediğimiz için hata yaptık. O yüzden e, ben size burada e, konuyu anlatırken <laughs> beş olarak bunu yerine koyduğum için sonra lafa daldım ve dört yazmayı unutmuşum. E, şurayı dört defa gitmem gerekirken beş defa tekrarladığım için fazla blok kullandığımızı söyledi ve yanlış olduğunu söyledi. O yüzden şimdi dört olarak değiştirdim ve tekrar ettim. Ee, öncelikle gördüğünüz gibi ileride yol var mı diye bakıyor. Eğer yol varsa devam ediyor. Bakın önündeki sinyallerden de belli. Eğer yol yoksa bir sonraki bloğa geçiyor ve deliği doldurma e, işlemini sağlıyor. Ardından da sola dönüyor. Bu işlemleri tekrar tekrar e, dört defa tekrarlıyor arkadaşlar. E, while loop ve repeat döngülerini kullanmış olduk bu şekilde. Ben bu bölümden bir örnek daha yapmayacağım. Ee, çok keyifli bölüm bu çiftçi bölümü. Siz bütün bölümleri tamamlayın, olur mu? Ben şimdi ders on ikiye geçiyorum arkadaşlar. Şimdi e, yine bir Angry Birds oyunu. Burada e, basit zaten arkadaşlar. Bu yolu da ben yapmayayım ama şu döngüyü kullanmayı unutmayın. Yani while loop döngüsünü kullanmayı unutmayın. E, ileride yol olduğu sürece ilerlesin, sola dönsün ve bu işlemi üç defa tekrarlasın şeklinde burayı yapabilirsiniz. E, ben buradan bu bölümü yapmayayım. Bu bölümü siz tamamlayın. Şimdi bir videomuz var. O videoyu birlikte izleyelim.
Every athlete knows that you get good by practicing, by repeating the same moves until you get really good, or until you reach your goal. When I was in high school, I wouldn't leave practice until I made ten free throws in a row. Similarly, when you get to a computer program and repeat a command, you can give it an exact number of times to repeat. Or you can define a goal and tell it to repeat the command until it reaches some goal. In the next example, the repeat block is changed. Instead of specifying how many times you want it to repeat, you can use the repeat until block to tell the Angry Bird to do the same thing until it gets the pig or until it crashes into a wall. And again, we can put multiple blocks inside the loop and repeat a series of actions.
Evet, e, buradaki basketçinin de anlattığı gibi e, bir bloğumuz daha var. Bu blok da çok keyifli arkadaşlar. E, birçok işimizi kolaylaştıran bir blok. Şöyle ben beşinci bölümü açtım ve bu bölümde e, birlikte yapmaya çalışalım. Şimdi burada az önceki öğrendiğimiz while loop döngüsünde ileride yol olduğu sürece demiştik. Burada da şimdi e, çiçeğe ulaşana kadar şeklinde bir bloğumuz daha var. Yani ben bu işlemleri tekrarlayacağım ama çiçeğe ulaştığım an e, bu nokta, yani bitiş noktasına geldiğim an bu noktadaki işlemlerim bitecek. Ama bu çiçeği bulamazsam bu işlem sonsuza kadar devam edecek. Yani çiçeği bulana kadar devam edecek. Şimdi burada e, çiçeğe gidene kadar ne yapmalıyım? İlerleyeceğim, sola döneceğim, ilerleyeceğim ve sağa döneceğim. Bu işlemi bir, iki, üç, dört, beş, altı defa da tekrarlayabilirdim. Ama e, şimdi burada çiçeğe ulaşana kadar devam etmesini söyledik. Yani çiçek e, altıncı basamağın sonunda da olabilir, birinci basamağın sonunda da olabilir, onuncu basamağın sonunda da olabilir. Yani çiçeğe ulaşana kadar buradaki işlemleri yapması gerekiyor. O yüzden e, çalıştırıyorum.
Brains.
E, gördüğünüz gibi bu bölümü de tamamlamış olduk. Şöyle bir bölüm daha açayım. Yanıtlamadan sadece üzerine konuşalım. onuncu bölümü açalım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. İleride yol olduğu sürece dediğimiz gibi ileriye doğru gideceğiz. Eğer sağa doğru, bu labirent sağa yönelen bir labirent olduğu için sağa doğru e, dönmesi gerekiyor. Yol bittiğinde, ama bakın şuralarda sağa dönerse yanlış hata olacak. Mesela şunu. Şimdi bu bölüme bakalım arkadaşlar. E, bu zombi ileri doğru gitmesi gerekiyor ve sağa doğru yol olduğunda sağa doğru dönmesi gerekiyor. E, çünkü labirent sağa doğru meyilli bir labirent. Çiçek sağ tarafta, yani sağa doğru devam eden labirentin sonunda. O yüzden eğer sağa doğru yol varsa sağa doğru dönmeli. Şimdi burada bir tane döngümüz var. Burada ileride yol olduğu sürece ileri doğru gidiyor. E, yığın ve delik de bizim diğer çiftçide kullandığımız seçeneklerden. Bunları da kullanabilirdiniz ama bu bölüm için geçerli değil. İleride yol olduğu sürece bloğunu kullanacağız biz. Bir de şurada şöyle bir şey var. Bunu da göstermek istiyorum. Burada da eğer sağa doğru yol varsa, sola doğru yol varsa şeklinde bir eğer ise bloğu var. Yani sağa doğru yol varsa sağa dön diyebilirdik. Ama şöyle bir bakın. Sağa doğru yol varsa sağa doğru dön dersem bu labirentin sağında E, farklı, yani yanlış yollar var. O yüzden bunlara dönmemesi gerekiyor. Bu sebepten bu sağa doğru dön bloğunu kullanamıyorum. Benim bu labirenti tamamlamak için şöyle yapmam gerekiyor. İleride yol varsa ilerle, yol bittiği anda sağa dön. O yüzden bunu da çiçeğe kadar tekrarlamamız gerektiği için ileride yol olduğu sürece ilerliyorum. Yol bittiği anda zombinin sağ tarafa doğru dönmesi gerekiyor. Yani bu şekilde bir döngü kullanmalıyım. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi e, ders onda doğru olmuş oldu. Bu haftaki ödevinizi arkadaşlar e, şöyle göstereyim. Bu haftaki ödeviniz bir sonraki hafta derse başlamadan önceye kadar lütfen buraları tamamlamış olun. E, ders on, ders on bir ve ders on iki ödevlerinizi bitirdiğinizde şimdi ekrana bırakacağım mail adresime e, öğretmenim ödevimi bitirdim şeklinde mail atarsanız ben ödevinizi kontrol etme fırsatı bulurum. E, ders on, ders on bir ve ders on ikiyi tamamlayıp bana mail atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bu haftalık dersimiz bu kadar. E, şimdilik herkese e, iyi haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.